Vatikan'ın şifresi geliyor.
Vallahi çok keyifli buldum. Ee, özlemişiz bu tarz filmleri.
Çok keyifliydi, çok eğlendik.
Çok beğendim. Ben de Trabzonluyum. Sera Gölü'nde çekilmiş galiba anladığım kadarıyla. Çok hoşuma gitti. Güzeldi, böyle duygusaldı. İnşallah yolu açık olur filmin diye düşünüyorum.
E, Trabzonluyum ben de. E, memleketimi izlemek, e, kendi kültürümü izlemek çok keyif verdi.
Çok güzel, çok tatlı. E, ritim çok yüksek. Çok güldük, çok eğlendik. Çok güzel bir film izlemiş olduk. Herkesin ellerine sağlık.
Çok güzel bir Karadeniz komedisi. Ben de Sinopluyum, Karadenizliyim. Vallahi çok hoşuma gitti. Reşat zaten canımız, ciğerimiz, kardeşimiz. Tüm ekibe, tüm kadroya çok güzeldi. Oyunculuklar çok güzeldi. Çok mutlu olduk. İnşallah gişesi bol olur.
Her şey çok güzeldi. Müzikler, doğa, manzara çok güldük. Gerçekten.
Çekimler, manzaralar çok güzel. Trabzon'un güzelliğini de çok güzel vermiş.
Daha önce izlediğini hissedersin ama aslında yoktur öyle film. Yani resmen o duyguyu bana verdi. Gerçekten bence Türk sinemasında olması gereken bir filmdi. Trabzon insanını, özellikle Reşat'ın karakterini çok güzel yansıtan bir film olmuş.
Reşat'ı izler gibiydik gerçekten. Çok çok doğaldı, çok komikti, çok eğlendik. Çok güzel bir filmdi.
Çok keyifle izledik, keyif aldık. Güzel olmuş. Emeğine sağlık herkesin.